Paralel Futboldan herkese selam. Bugün Türk yerli oyuncu forvet tanıtacağım sizlere. Gerçekten genç bir oyuncu ve çok güzel bir oyuncu. 16 yaşında Beşiktaş'ta oynuyor Semih Kılıçsoy. Geleceğin Ronaldo'su olabilir. Bayağı goller atıyor. İleride de göreceksiniz, videoyu simüle edeceğiz. 3-4 yıl ileri gideceğiz. 5 yıl ileri gideceğiz. Bayağı goller atıyor. Bayağı gelişiyor. Yetenekleri artıyor. Bunu bugün Semih Kılıçsoy'un gelişimini sizlerle birlikte bakacağız. Bu oyuncuyu takımınıza alabilirsiniz. Yerli kuralına da uyuyor. Forvet'te oynatarak forvetinizi rahat bir şekilde 10 yıl boyunca ilerletebilirsiniz. Şimdi takımımıza transfer edelim oyuncumuzu hemen hızlı bir şekilde. Oyuncumuzu transfer ettikten sonra bakın, potansiyel yeteneği düşük oyuncumuzun. Ama potansiyel yetenek her şey değil. Oyuncu gerçekten güzel goller atıyor. Ben Real Madrid'e şu an transfer ettim. Antrenman programı vereceğim. Hemen santrafor, yaratıcı forvet, hücum şeklinde ve burada da hücum organizasyonları antrenmanı vereceğim. Oyuncumuzu sürekli oynatacağız. Bakalım nasıl bir başarı gösterecek, nasıl bir yetenek gösterecek hep birlikte göreceğiz. Şöyle oyuncumuzu hemen forvete koyalım. Semih Kılıçsoy burada yaratıcı forvet olarak oynatalım. Oyuncu 3-4 sene sonra göreceksiniz her maç 20 golden fazla atacak. O oyuncu Ronaldo'nun seviyesine gelebilecek bir oyuncu olabilir. Gerçekten yerli Ronaldo olabilir bu oyuncu. Takımınıza alın, oynatın, pişman olmayacaksınız. Şimdi 4-5 sene sonraya gidelim. Bakalım nasıl bir performans göstermiş. Hep birlikte görelim. 4-5 sene sonra görüşmek üzere. Evet, şimdi 2027 yılına geldik. Oyuncumuzun şöyle bir özelliğine baktığımızda yıldızı düşük olabilir ama gerçekten maçlarda çok güzel etki ediyor. Şöyle bir kariyer istatistiklerine bakalım. 36 maçta 21 gol, 3 asist, 4 maçın adamı, 6.89 ortalama rating puanıyla oynamış. 38 maçta 21 gol, 2 asist, 3 maçın adamı olmuş. 38 maçta 29 gol, 3 asist, 6 maçın adamı oynamış. 38 maçta 26 gol, 3 asist, 2 maçın adamı oynamış. 38 maçta 27 gol, 2 asist, 3 maçın adamı oynamış. Gördüğünüz gibi 20 golün altında atmıyor. Her sezon atıyor mutlaka. La Liga ne kadar zorlu bir lig olsa da, rakipleri ne kadar güçlü de olsa her türlü atıyor. Buradaki yıldızlarına bakarak, potansiyel yeteneğine bakarak oyuncuya düşük demenizi istemiyorum. Çünkü oyuncu gerçekten golleri atma konusunda bayağı bir başarılı. Buradaki yeteneklerimize baktığımızda çevikliği 16, dengesi 16, hızlanması 16, vücut zindeliği 16, kararlılığı 16. Oyuncumuz hala gelişim gösteriyor. Yani her şey yıldız seviyesi değil. Özel yeteneği de 16 bakın. Oyuncu gol atabiliyor. Güzel gol atabiliyor. Bir de yerli oyuncu, Türk oyuncu. Bence bu oyuncu geleceğin Ronaldo'su olabilir. Tabi biraz abartı olur ama yani attığı gol sayısına baktığımızda gerçekten bir Ronaldo'dan beklenen şeyleri yapabiliyor. Mesela Türkiye'de Süper Lig'de yerli kuralı var biliyorsunuz. Bu oyuncuyu alırsınız, 2-3 sene sonra forvetinizde güzel goller atarak size katkı sağlayabilir. Hem de yerli kuralına uymanızı rahatlıkla sağlayabilir. Şöyle bir önemli anlarına bakalım. Altın ayakkabı ikinciliği olmuş. Bakın gördüğünüz gibi. Altın ayakkabı kazanıyormuş. Az daha ikinci sırada bitirmiş. 38 maçta 27 gol attığı için. Sonra bir bakalım başka neler varmış. En iyi ilk 11'e yazdırmış adını. Yılın genç oyuncusu seçilmiş İspanya'da. Ödüllere bakalım. Dünya yılın U21 futbolcusu üçüncülüğü ödülünü kazanmış. İspanya 1. Lig'de ayın oyuncusu seçilmiş. Yani La Liga, bak Premier Lig, Premier Lig'de gol kralı seçilmiş 2026 yılında. Burada gördüğünüz gibi gol krallığını seçilmiş. Burada da ikinci olmuş. Belki burada da seçilebilirdi ama az bir farkla kaybetmiş. Ama bayağı iş yapıyor. Gerçekten güzel bir performans gösteriyor yaşına rağmen, hala 21 yaşında genç bir oyuncu. Ama yıldız seviyesi düşük, ona bakarsanız oynatmayabilirsiniz. Ama aslında şu an Real Madrid'i yönetiyoruz. Yani bir Türk takımını yönetsek belki orada takımlara göre yıldız seviyesi fazla olduğu için orada daha yüksek bir seviyede yıldız olabilir. Ama Real Madrid'e göre şu anda bu oyuncu 2.5 yıldız. Güzel performans gösterdi oyuncu. Bence takımınızı alıp yerli kuralına uyarak güzel goller atabilirsiniz. Takımınızı taşıyabilirsiniz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler, hoşça kalın.